Zamandan sonra size bayram sonrası bir sürprizim olacaktı. Evet, sürprizim Minecraft'ın gerçek sürümünü aldım. Yani gerçek sürümünü aldım demeyeyim de yaptırdım yani. Yaptırdık diyelim. Ve bugün ilk Minecraft videosundayız. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Aslında ben bu videoya girmeden önce ta nerelere gittim, onun hesabı bile sorulamaz. Yani o derecede zor yerlere gittim. Hatta elmas çıkardım. Ama madenden değil. Madenden elmas çıkarılması zor bir şey. Yani bu kadar basit. Ses açıkmış. Oh, köylü yatıyor. Köylü, aferin köylü. Uyandır. Ben yatayım. Yok, yatamam. Niye? Çünkü ben yatamam. Yatamam.
Kızım açıyor herhalde bak.
Evet, yatamam. Abi şunu da ben yatayım ya. Gece zaten, lanet olsun. Neyse artık. Uyan lan. Yani zombiler bize bastı oğlum. O da arkadaşım da bu. Bir çöl köyünde bir savan köyünden başladık. Ta ben çöl köyüne kadar geldim. Yolculuğumu anlatmak gerekirse. Sonra çöl köyü buldum. Bir tane daha buldum. Temple buldum. Yarım portal buldum. Falan fistan buldum. Yani ne desem onun böyle bir gitti. Ama ses kısayım ya. Ses. Önceki videoma baktım. Ses açıkmış komple. Vallahi kendimden bile rahatsız oldum. Ha, canavarlardan bıktım. Çin çin para istiyorum. Uyandır. Uyan, öl. Öl. Bura benim mekanım. Ben burada arkadaş mı istedim? Zaten işsiz. Bu ne lan? Kapının dibi var. Bunu işte yaptırmayacağım. Gel lan. Gel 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 gel. Şimdi. Öyle. Neyse, bir tane canavar arındırdık. Oh, ekmek. Ya dur, bunu yemeyeceğim. Şu azdan bir bitsin. Heh. Acaba craft yok. Bir de arkadaşlar bunun işi boş. Ben bunu sömürdüm. Ciddi ciddi sömürdüm. Lan, sabah oluyor mu? O önemli Emir Boy. Yok, olmaz. Tamam. Bekleyeceğiz o zaman. Neyse konuşalım. Kankalar niye video atmıyorum? Yani toparlanmak için yaptım bunu. Toparlanmak için, toparlanmak için. Bak hatta elmas yok diyenleriniz olacak. Aha. Verimlilik. Altın bot. Altın miğfer. Demir miğfer. Sonra elmas. İçin elmas. Oh. Daha altın elma bile yapabilirim. O derecede yani şeyim var. Altınım. Hayvani altınım.
İpim var. Çubuğum olsa olta yapacağım. Lan altın at zırhı ne alaka? Şunu şuraya koy, ıvır zıvır ya. Şunu bir koy. Envanterimin üstünden atayım. Sabah oluyor mu? Peki. Sorayım. Ben yine de şuradan bakacağım. Yok ya, hala gece. Ama hala gece. Neyse, tacımız var. Ya canavarlardan bıktım. Canavarlardan kendimi gömmek istiyorum. Takas. Şş, alo uyan. Zümrüt gör oğlum. Ben görmüyordur lanet oğlum. Hop. Kardeşim. Ne? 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 Bu ne? Bu ne? Ya, bu ne? Ne alaka şimdi? Bak ne alaka onu söyle. Ne alaka? Sen, bak ne alaka onu bir söyle. Ne alaka lan? Ana. Ciddi ciddi ediliyor mu? Artık öldüm. Öl. Sen bana kaza satacaksın. Öl. Öl. Ama senin sayenden bilgi topladım. Gitsin gömsün kendisine başka şey bulsun. Ya uyuyamıyor muyum? Yeter, uyumak istiyorum. Beter oldum. Çık. Oğlum çıkılmıyor da ya. Evet, hala akşam. Ben biraz buraları keseceğim arkadaşlar. Acaba kessem? Yok. Sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Okullar biraz Haziran'da açılma ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Hani bir ajan değilim ama bir şey çocuğu olarak, okul çocuğu olarak bunu söyleyebilirim. Ya benim bir ümidim var ya. Benim bir ümidim var yani. Okulların açılması benim için iyi olur ya. Hem de artık yani evden bulandık. Ben de bulandım artık. Tamam, video atıyorum. Sabah oldu mu? Abi göremiyorum. Ama ifrit oldum ya. Geçmek. Hala gece. Hala gece. Hala gece. Yani Emir boyu ne? Yani arkadaşlar ne diyeyim? Benim de açılma ihtimali vardır. Ah, bu ne? Sabahda yok ya, hala gece. Allah'ım ben de ümidim var diye, ben de şu gece olmasın diye ümidim var diyorum ama ümidim yok. Yok. Demir balta. Neyse, kağıt var bir tane. İki ne?
Ne? Ya, üf, bir ıvır zıvır daha. Zaten eğer bir işe yaramıyor. Koy şu yerleri, gözünü seveyim ya. Koyulmuyor mu? Ha. Zaten bir atı ise evcilleştirdim ama el koyamadım. Neyse ben şöyle oh. Elimde de çin çin zümrüt var. Aslında bu zümrütlerin değeri yok. Ama benim için bir yandan var. Ya canavarlarım var ya. Canavarları öldüreceğim ama öldüremiyorum ya. Ya ben de tam bir de tam gece oluyordu. Ben de alta indim. Üste çıksam uyurdum. Hatta video sabahtan başlardı. Buraları kes ya. Gözünü seveyim kes. Arkadaşlar Allah kapat şunu. Şu anda köylü bir uyanlar mısın? Gözünü seveyim. Şunu bir yatabilir miyim ben? Arkadaşlar şimdi o evden ta yukarı kadar çıktım. Yani kesmem lazımdı. Ya bu köyde gitmiş iyi. Şu anda nere buldum? Detaylarını gösteremedim. Ben de yeni geldim sayılır. Ben bu köyü birazcık sömüreceğim. Yani ne desem. Anam dur, şu zombilerden kaç. Heh. Yan bakayım yan. Şimdi ben kuleye çıkamamıştım. Her yere gitmiştim. Buraya da çıktım ha. Tek şu kuleye gidemedim. Ha bir de arkadaşlardaki evlere gittim. Hatta gideceğim de. Ha, nereden gidiliyordu? Unuttum. Temple mı? Ben sanki ben Temple girdim gibi hatırlıyorum da. Sanki girdim ya. Dur, anlamanın tek bir yolu var. Ben buraya kazımıştım. Evet, girmişim. Şaşırmadım. Şimdi hemen şu kuleye gidelim. Bir de altta evler var. Gösteremedim fazla. Pek gösteremedim. O yüzden bir tane de yarık var. O yarığa bakalım bir ara. Ama şimdilik bakmak istemiyorum. Çünkü az önce düşecektim çukura. Çukura yani. Dur, ne yapacağız? Şimdi saman balyası. <laughs> Olur olur. Baltamla almayayım ya.
Abicim saman balyalarını alıyorum da yani üzgünüm Emir. Sizin köyünüzü soyacağım. Ne bakıyorsun ya? Bak. Şimdi zümrütü gördüler. Ha bak ekmek verecek. Ne yapayım ekmeği? Bırak ya. Ekmeği ne yapayım? Bırak. Aa bak burada biraz Çakal Carlos'luk varmış. İyi Çakal Carlos'luk iyi kötüdür diyeceğim. 3, 2, 1. Hadi bakayım. Zıplama. Bu eve gir. Bu ev mi? Bu bir kere ev mi? O değilmiş. Hop hadi bak. Ya kendime diyorum. Niye ben böyle şey? Ekmek de yiyelim bir yam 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 yam. Heh, tamam. Heh bak şimdi. Hop hop hop. Yok ya. Hop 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 hop. Şun hadi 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 hadi. Mini World. Ha, bir de bir duyuru yapacağım. Artık Mini World gelmeyecek yani. 2 bölüm çektim bitti. Bu kadar. Artık Mini World gelmeyecek zaten. Ne? Geçmişim ya. Ya ekmek bulmaktan bıktım. Şu kadar ekmeği bulduysam. Neyse ekmek önemli, nimet bir şey. Şimdi şuradan bakalım bakalım bakalım. Köyden gitsek mi ya? Ha, bu köyü sevmedim. Abilerim hadi ben kaçtım. Köyü. Abi şu yarık. Bak ha şu yarığa bakalım bir doğru. Üf demire bak, demir kaynağı adeta ama bilmeyeceğim. Çünkü elimde blok yok. Şöyle gidelim. Aslında karşı tarafa geçmeyi isterdim. Yok ya. Böyle biz çölden devam edelim. Aslında yorucu olur ya. Sıkıcı olur. Kessem mi ya? Yok. İşin tadını çıkarmak lazım. Aslında çıkarmamak lazım da ben buraları keseyim. Bir yer bulduğumda ha bak. Çeşme var. Ya çeşmeyi de gösterelim bir zahmet değil mi? Çeşmeyi de bir zahmet gösterelim. Çeşme güzeldir. Çeşme kutsaldır. Şimdi elime baltayı alayım. Bu çölde bir tane zombi türü var. O zombi türünden ciddi nefret ediyorum ya. Hani normal zombi yanıyor ama bu zombi yanmıyor ya. Neydi? Ölü zombiydi. Yok. Ölü zombi miydi? Ya bir adı vardı. Ha, bu çeşmeyi göstereyim. Ama unuttum.
Ben buraları kesiyorum. Bir yapıt bulunca açacağım. Ve arkadaşlar gittim. Böyle bir biyom buldum. Yani ben de şaşırdım. Vallahi güzel turuncu ya. Portakal gibi. Vallahi çok güzel bir biyom değil mi? Ben bu biyomun adını unuttum. Çay biyomu muydu? Bunlar ne, beton mu? Ama çok güzel bu. Vay be. Güzel değil mi? Güzel. Kaliteli. Arkadaşlar şu biyomdan ilerledikten sonra bir tane köy buldum. Burayı keseceğim sadece söylemek için. Durun. Ve arkadaşlar büyük bir başarıdan sonra buraya geldik. Ve fıçıların içine bakmayacağım çünkü genelde fıçıların için boş. Bakalım bu köyde ne söndürebilecek. Dın dırın dırın. Şimdi ben bu gördüm üstten bir bakalım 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 bakalım. İyi ya, böyle denge şans ya, ama tam bu biyomun, tamam mı? Turuncu biyomun tam böyle karşısında bir dağın üstünde. Aa, bu ne yapıtı dedim. Bir baktım çöl köyü. Ya ben böyle köyleri soymayı seviyorum. Niye? Takas. Ne istiyorsun? Bir tane. Tamam abicim vereyim. Ne, bir tane de zümrüt. İyi. Gözünü sevdim. İki tane zümrütüm var. İyi iyi, bir şey olmaz. Ne, bu eve girdik mi? Ha, girmişiz. <laughs> Şimdi aşağı inelim diyeceğim. İnilmesi de zor. Hop. Evet, parkur player. Hadi bakayım. Ah, çatır çutur insek de bir şey olmaz bize. Tamam. Bu demirci evi miydi? Ha, kedi girmiş içeri. Kediyi alın bence yoksa. <laughs> Espri. Espri espri. Dur, bunu yemeyeceğim. Hop. Şu ekmek bir bitsin de sonra 64'lüye başlarız. Kapatma, içeride birisi var. Tövbe tövbe ya. Ayıp ya. Böyle ayıp olan insanları sevmiyorum. Ama of. Biyomun güzelliğine bak abim. Kim yapıyor bunları ya? Adam. Of. Gözüm aldı ya. Gözüm aldı bildiğin. Kim yaptıysa ya, oyunun en güzel blokları bence bu, gözünü seveyim ya. Bloğa bak ya. Blok değil, adeta şey. Adeta süs. Evet, süs bloğu. Adeta böyle sanki renkler diyor ki hadi halay çekelim.
Ya hiç bir şey yok mu? Bu köy boş mu? Ben bunun içeriğine girdim mi? Girdim. Evet. Evet, bu köyde boş. Boş ya. Ya ben burada yatmam lazım. Yatayım. Şimdi bak burada yatarım. Niye? Yatak olmayan yerde bir yer varsa orada benimdir. Çünkü köylerin arasında yatamam. Ve arkadaşlar videomuzu şurada bitirelim artık. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yani yapıt kendi çeşme gördüm. Yani kısa bir video olsun. Hadi görüşürüz.